Merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden gelişmeye devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde AFK farmımızı topluyorum. Arkadaşlar onun haricinde dün serverda bir problem vardı. Giremiyorduk oyuna. Bir 2-3 saat boyunca bu devam etti. Oyuna girişte takılmalar meydana geliyordu. Bu yüzden oyun 10K mavi elmas göndermiş mailbox'ımıza. Bunu toplayalım. Teşekkür ederiz yetkililere. Hata yüzünden oyuncuyu ödüllendirdikleri için. Hemen levelimizi aldık. Arkadaşlar 900 levelin üstüne çıktık. Artık hedefimiz 1000 level oldu. İnşallah en kısa zamanda da 1000 level'e atmayı düşünüyorum çarı. Onun haricinde 1000 levelde son skillimiz açılacak. Skill yerimiz. Burası da bizim için çok güzel olacak. Elde etmiş olacağız. Bu bosslar için ve haritada AFK farmı için veya farm için de gerçekten önemli skill'ler. Şuradan hemen hızlı bir şekilde zindanlarımıza girelim. Gene yaklaşık 50'ye yakın tüy kastım. Tabii bu hafta sonuna kadar 55-60 civarına gelir. Tekrardan hızlı bir şekilde zindanlarımızı yapacağız. En son 150'yi kesiyordum. Hemen şu AFK farmımızı verelim arkadaşlar. This devam ediyorum arkadaşlar. 2750 civarına getirmeyi düşünüyorum oranı. Ejderhaya girelim. Müsaade tersten başlayalım bakalım. Arkadaşlar şöyle oyunda karakterimizin infosu hakkında gene bilgiler vereceğim. Ekstra gold'umuz 5488'de kaldı. Niye kaldı? Öncelikle arkadaşlar shop kısmında summon level. Şu anda 5300 seviyesine geldi. Hatırlıyorsanız ki geçen hafta ödülünü yeni almışken bu hafta 5300'lere geldik. Yani son 20K çevirim daha yaptıktan sonra buradaki 7500'lük Great bir silahını alacağız. Bu silahını aldıktan sonra ne yapacağız peki? Şuraya gelelim hemen. Arkadaşlar 3 tane geleceği için zaten direkt kombin olabilecek. Ve orr silahımızı elde edeceğiz. Büyük ihtimal. Gözüken o şu anda. Tabi arkadaşlar bu silahı elde edeceğiz ama sadece elde etmekle kalmayacağız. Bu silahı artı basmamız gerekecek. Bu nasıl arkadaşlar? Direkt 1 milyarla başlıyor direkt. Yani 3 katıyla başlıyoruz zaten.
Ne yapalım? Hemen küp zindanımıza da girelim. Burada bu devam ekipman hakkında konuşmaya devam edelim. Silahlar da eklemeli olduğu için ne olacaktı bunlar arkadaşlar? Bunlar bize etki etmeyecek. Yani herhangi bir düşüş olmayacak. Aksine kritik damage ve ekstra gold'umuz başlangıç olarak artı 15 ve artı 25 olarak artacak. Tabii bu silahımıza bir artı 200'e basmamız gerekiyor veya artı 100'e basmamız gerekiyor ilk gün itibariyle. O yüzden arkadaşlar küp biriktirmemiz gerekiyor. Bu küpler gerçekten çok önemli bu saatten sonra. Yani 20K çevirim yaparız 1-2 hafta içinde. Yalnız bu kadar küp biriktirir miyiz? Artı 200'e basmaya kadar bilemiyorum. Bir arkadaşımız bastığından ve gerçekten çok ciddi oranda küp istediğini belirtti. Bunun için arkadaşlar varımızı yoğumuzu küp biriktirmeye harcayacağız ki direkt silah artı 200 yapıp hasar artışı elde edelim. Bu arkadaşlar bu anlamda oldukça önemli. Death Strike'ımızı da 2700 civarında tutup tekrardan atağımızı 100K civarına atacağım ben. HP ve HP rekorumuzu 80'lere getireceğim. Bu şekilde devam edecek burası arkadaşlar. Skill'lerimiz zaten skill profile'imizi onu atmıştık. Onun haricinde işte shop'ta summon skill kart geliyor günde 3 kere. Basmıyorum arkadaşlar. Tamamen summon weapon'a yüklenmiş durumdayız şu anda. Elde ettiğim tüm altınları, elmasları summon weapon yapıyorum. Sadece şurada arkadaşlar zarla takasımı unutmuyorum günlük. Arada tüyle de yapıyorum. Tüyümüz çok var. Hani günde zaten 10 tane falan veriyor. 3 tanesini buradan çevirmiş yapıyorum. Hani yeşil elmas da oldukça önemli. Da zindanda olduğumuz için şu anda yoldaşlara giremediğimizden zaten zindanımız bitmek üzere. Bu şekilde zindanımızı keselim. Günde bir adım bile olsa gelişiyoruz demektir bu. Örnek veriyorum. Şimdi göstereyim. Bakın. Yani az da bir puan olsa kırdık yani. Artış sağladık. Hemen karthanemize girelim. Arkadaşlar o devam ederken biz de Summon Weapon yapalım. Elimizde 23K'ya yakın elmas var. Sağ olsun oyun ekibi dün 10K artı 5K artı 1K yani toplamda 16K'ya yakın elmas verdi bize. Hemen bunları çevirelim. Bakalım güzel bir ekipman yakalayabilecek miyiz? Evet, bir tane Grade 1 geldi. Oldukça önemli Grade 1'ler. Legendary seviyesinde. Evet, bir tane Grade 3 yakaladık. Grade 2 geldi. Çok güzel gidiyoruz. Yani her çevirimde bir tane kırmızı verse ben razıyım arkadaşlar. Bu aşamada. Çok güzel patladı. Ve bir tane Grade 3 aldık. 2 tane geldi. Devam edelim arkadaşlar.
Sallanıyor ama <laughs> dökülmüyor. <laughs> Sallandığıyla kalıyor. İkisi de patlarsa çok güzel olur dedim. İkisi de patladı. Son iki çevrim. Evet, son çevrimimizi de yaptık. Bu şekilde. Kalan elmasa da yani 11 ile 33 arasında fark yok arkadaşlar. 3 katı. Direkt 3 katı olduğu için hani herhangi bir zarar olmuyor 11 ile çevirirken de. Bilginiz olsun. Gönül rahatlığıyla çevirebilirsiniz 11 tane de. Yani 5800. Bir gün büyük ihtimal bir 3 tane daha 33'lük çevireceğimiz için 100 puan daha gelecek. 5935 civarlarında bugünü sonlandırmış oluruz. Yani 6000 oldu artık. Günde oyun size yaklaşık 10K'ya yakın mavi elmas veriyor. Hani görevlerden, şeylerden, buradaki işte questlerden gelenlerle. Zaten günde arkadaşlar hani bunu bir buçuğa bölsek ne yapar? 6 yapar. 6 çarpı 33 desek 180. 100 de kendisi veriyor 280, 300. 300'e yakın arkadaşlar çevirim veriyor zaten size günlük, hiçbir şey yapmasanız, sadece görev yapsanız. Onun haricinde arkadaşlar işte eventler oluyor, şeyler oluyor. Kombin yapıyorsunuz ekstradan. Gelişimde bile gelişim yaptıkça daha çok elmas veriyor size. Mesela atak pointimizi 90K'dan 91K'ya çıkartalım. Gene elmas veriyor. HP'mizi çıkartalım. Gene elmas veriyor. Yani her anlamda sürekli elmas ödülüyle ödüllendiriyor oyun sizi. Bu gerçekten gelişim için oldukça önemli. Arkadaşlar bu kısmında şu şekilde Grade 2'sini de tamamlamıştık. Grade 3'te atak kısmını tamamladım. Yalnız HP ve HP Recovery kısmı şu anda duruyor. Niye? Çünkü HP yeterli değil şu anda. Diyor ki 75K'ya getir diyor. Bakalım bizimki daha 70K'da. HP Recovery'miz de zaten 70K'da. İkisini de 75 yaptığım zaman da oralarda açılacaktır. Şimdilik arkadaşlar onlar çok önemli şeyler değil. Atağımızı geliştirdik. Şu anda bu idealdir arkadaşlar bu levellerde. Daha sonra işte 950-960 civarlarında buraların artık açılması gerektiğini düşünüyorum ben. Ek zindanımıza bir kere girmiştik. 152. arenada tekrardan girelim. Bu zindanımızı da bitirmiş oluruz. Arkadaşlar Promotion'da class kısmını hiç kontrol etmiyoruz bayağıdır. Tabi haritada kasarken bunlar da kasılıyor arkadaşlar kendi kendine. Mesela burada bir tane olmuş. Bu şekilde devam edelim. Olmuş mu? Başka olmamış. Tabi yukarılar biraz daha az düştüğü için şu anda. 18. grade'deydik arkadaşlar en son.
Tabii bunları da geliştirmemiz gerekiyor ama işte küpümüz yeterli olmayacak. Çünkü buralar da çok küp istiyor arkadaşlar. Orr silahımızı artı 200'e yaptıktan sonraki amacımız buradaki Summon Class'ları 200'e getirmek. Hatta Summon Class yaparak buradaki Summon 10 level 10 ödülünü almak. Yani Grade 19'a geçmek arkadaşlar. Grade 19'a geçersek zaten bizim için hayli hayli yeterli olacağını düşünüyorum. Belki bir güncelleme ile orayı levelini artırabilirler. Mesela Grade 21'ler, 22'ler, 23'ler gelebilir. Ki büyük ihtimal ben geleceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar burayı tekrardan bakalım. Legendary koymuşlar en son. Büyük ihtimal bunun Mythic'lerini de koyacaklardı. Bu şekilde arkadaşlar level aldık. Stat pointlerimizi zaten bir tek HP ile Wit'imiz açık şu anda. Bir ona, bir ona, bir ona rastgele veriyorum arkadaşlar. Tabi bundan sonra arkadaşlar çok önemi kalmadı. Önemli olan kısımları biz hallettik zaten. Bundan sonra keyfinize göre ister HP'ye ister HP Recovery'ye verin. İkisine de verin arkadaşlar. Hak geçmesin. <laughs> Bu önemli. <laughs> Şu şekilde mesela bakın arkadaşlar, summon ekipman yaptık. Ne yaptı? 1700 tane verdi. Yani az bir rakam değil arkadaşlar. Bir tane 33'lük çevirme yapıyor. İşte günlük görevlerden buradan 3000 veriyor. Etti size 5K. Yani az buz değil bunlar. İşte sallıyorum buradan yoldaşların kostümünü açıyorsunuz. Yani 8K, 9K, 10K gerektiğinde bazı şeylerde 10K veriyor. Ödüller alıyorsunuz. Mesela buradan bir sizlerle birlikte İfrit'i bir deneyelim hadi. İsmi de gerçekten çok garip olmuş. Bu boss'un, yoldaşın. Bir girelim bakalım İfrit'e. Evet, yanlış kısımdan girdiğimiz için hemen çıkalım. Tekrardan 4'teydi sanırım İfrit'in kombinasyonu. Hatırlayamadım çok. Evet. Buradaymış. Bir deneyelim bakalım kesebilecek miyiz? Arkadaşlar Pillar of Fire skill olmayınca ben <laughs> kesebileceğimizi sanmıyorum çoğu boss'u şu anda. Ama Pillar of Fire'da burada herhalde kilitleniyordu bu boss'ta. Bakın diğer boss'ta çok rahatlıkla aşmamıza rağmen bu boss'ta çok zorlanıyor karakterimiz ilginç bir şekilde. Burayı geçelim. Bir de şu yoldaşımızı deneyelim sizlerle birlikte. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Kesebilecek miyiz? Evet, bir tane skill gitti burada. Evet, bu boss da oldukça zorlu bir boss.
Evet, kesebileceğimizi düşünmüyorum şu anda canın gidişine bakarak. Gerçekten mavi küp eridi bitti ama biz daha canın çeyreğine gelemedik. Hemen çıkalım buradan. Hiç zorlamayalım. Şu şekilde arkadaşlar, burada kostümü açtıktan sonra burada görünüm kısmında en aşağıdaki ekipmanı giymeyi unutmayın. Çünkü her zaman açtığınız ekipman daha iyi oluyor. Özellikle mesela burada diyor ki işte 2, 5 promotion option 1.5 diyor, işte 6 diyor, 7 diyor, böyle gidiyor. Bunun anlamı arkadaşlar, burada promotion özelliklerimiz vardı hatırlıyorsanız. Bunları 1.5 katına alıyor. O anlamda yani açtığınız karakterin en aşağıdaki görünümü giymeyi unutmayın. Şu şekilde arkadaşlar. Mesela ekstra hatamız %20 idi ama %1.5 geldiği için %30'a çıkıyor o. Mesela bunların 7. kostümünü açamadım. Açarsam ne olacak? Bir 10 atak daha gelecek burada. Bu gerçekten önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burayı tamamen bittikten sonra da buranın büyük ihtimal 3. kısmı açılacak. Son 2 boss'umuz kaldı. Bu da yakın zamanda açacağımızı düşünüyorum. Hemen buradan pasif skill'lerimize yönelelim. Ekstra atağımıza biraz yüklenmek istiyorum. Bunu bir 70'e getirmek istiyorum. Yalnız şu anda element taşı kasamıyoruz. Çok yavaş kasıyor karakterimiz. Burada da aynı şekilde burayı da geçiyorum. Total Gold'u arttırmak istiyorum. 50'ye 60'a çıkartmak istiyorum. Yalnız çok ciddi istiyor bunda da. Yani artık daha çok işte 3. skill'e basmak istiyorum ama gerçekten çok istiyor. Burada mana recovery'mizi zaten yeteri kadar verdik. Artık bunda da direkt skill damage oranını arttırmak istiyorum. Çünkü şuradan hemen kontrol edelim. 194 manamız var. Yenilememiz 30'un üstüne çıktı. Hani artık yeterli. Hani hedefimiz zaten 28-29 civarıydı. 30.2 bizim için yeterli arkadaşlar. Zaten şu anda gelişim yapmıyoruz. Silah gelişimi yapmıyoruz. Özellikle mesela bunları basıyordum. Bunları basmadığım için ekstra gold ve kritik damage'de de bir değişiklik olmuyor. Şu anda karakterimiz biraz gelişim anlamında durdu diyebiliriz. Sadece burada AFK farmlarımızı, altınlarını, biriktirdiğimiz altınları ben burada Dead State'a veriyorum. Ya da arada bir hata veriyorum. Bu şekilde bir gelişim sağlıyoruz. Yani aslında şu anda direkt orr silahına odaklandık diyebiliriz. Artık hedefimiz orr silahı. Bu orr silahını en kısa zamanda elde etmeyi amaçlıyorum. Buradan kesinlikle summonları reklamda izleyenleri atlamıyorum arkadaşlar. Bunları kesinlikle yapın. Burada Mythic silah da patladı kaç kere. Yani patlıyor da hani olasılığı normal çevirim gibi, bilginiz olsun. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.